Hepinize merhaba arkadaşlar. Game Türk Two'nun yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Et Adam oynayacak. Normalde bu oyunu aslında öbür kanala atacaktım. Köktürk'e atacaktım. Daha sonra dedim ki lan dedim bunun şeyi zor. Ben bunu en iyisi sessiz şekilde buraya atayım dedim. Hem bir de başka oyun çekmeye üşendim. Şimdi öncelikle söyleyeyim, bu kanala niye atıyorum? Normalde bunu gameplay olarak diğer kanala atacaktım dediğim gibi. Ama dedim ki bunun 3. bölümü çok uzun. Yani bunun bayağı bir sonu var. Bunun kaç sonu var? 4 sonu falan var. Ben işte 3'ünü yaptım. Bir tane, iki tane mi, bir tane mi ne kaldı? İşte dedim ki en zor olanı burada yapayım dedim. Onun için burada yapacağım. Hemen şöyle hızlıca başlayalım. Bu arada peşin peşin söyleyeyim. Arkadan buzdolabının sesi falan geliyor olabilir. Yapacak bir şey yok. Bu arada bu videoya like atarsanız güzel olur. Hani 1, 2, 3, 4, hani 10, 15, 30, 40, 300 bin falan.
Yok hocam, bugün o kadar değil. O kadar değil hocam. Hocam o kadar değil.
Hızlıca şuraya girdim. Bulmamız gereken malzemeler var. Aa, sen beni gör zaten ya. Senin başka bir işin yok ki be. Geliyor. Geliyor lan. Şu anahtarı versene sen bana. Lan geldi bu. Geldi bu. Kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç. Lan gelme lan. Ananı sikeyim. Oğlum bu niye bu kadar hızlı? Şurada kamera var. Şunu kırmam lazım kanka. Tamam. Göreceğim beni. Zaten sen sabaha kadar beni gör ya. Gel buraya gel. Uğraştıracağım beni. Belli oldu. Şuraya gir hemen. Bak şimdi öncelikle şunlardan toplamamız lazım. Oyuncak parçaları var. Bayağı bir var hatta. Onların hepsini toplamamız lazım. Lan nereden gördü bu beni ya? Bir tane pense gibi bir... Aha, aha bunu arıyordum, bunu. Ananı sikeyim. Lan ibne 2 saat peşimi bırakmadı la. Aha, oyuncağın bir parçasını daha buldum. Güzel. Şuraları hemen hızlıca aç. Gir buraya. Tamam. Şuraya da girmem lazım. Daha almam gereken şeyler var. Tamam. Girsene kanka. Ha tamam. Makas da buradaymış. Tamam. Hızlıca şurayı aç. Bizim et adamı şuraya çağır. Burada domuz var. Domuz çok sıkıntı. Domuza yakalanmamam lazım. O domuz yoksa beni çok uğraştırır. Şuraları aç. Oyunun size sesi büyük ihtimal bir dursana. Oyunun sesini bayağı bir açtım. Şu an benim sesimi bile ben <laughs> duymuyorum. İnşallah iyidir. Yani şu an oyunun sesi inşallah iyidir. Buradaymış. Buradaymış. Gel. Gel gel. Kendi sesimi bile duymuyorum. Amına kodum seni. Hemen buraya gel. Şurayı da kapat. İçeriden alacağım bir parça var. Bir dakika bir dursana. Sesi bir tık kısayım. Hiçbir şey duyamıyorum. Kendi sesimi bile duyamıyorum. Sesi açmayı şey yapınca oyun kasıyor lan. Bu ekran kaydedici telefonu bir tık kastırıyor. Şuradan gelmenle.
Ha tamam, oradan git ya, daha iyi aslında benim için. Şimdi gel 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 gel. Benim domuza yakalanmamam lazım. Şimdi buradan geçemiyor. Tabii ki. Onun için şöyle yapacağım. Hemen buradan ses çıkarıp şuraya gireceğim. Daha sonra bu önümden geçip gidecek ki oradaki tahtaları şey yapması lazım. Yoksa uğraşırız gene dediğim gibi. Bu arada biz de o sırada oyuncağı tamamlayacağız. İkinci parçasını da taktık oyuncağın. Hemen bize üçüncü parça lazım. O buradan çıkıyordu genelde ya. Dur bakayım. Burada mı? Bu ne? Aha buradaymış. Oraları açmıştır inşallah. Açmadıysa beni uğraştırır yoksa bu. Tamam, nereden gelecek acaba bu bilmiyorum bu arada. Burada ayak koleksiyonu falan var bu ibnenin. Geliyor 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 geliyor. Saklandım buraya. Senin içeri gidip o oyuncağı alman lazım. Ne olur oyuncağı al. Beni boş ver, oyuncağı al oğlum. Mesele oyuncak oyuncak. Ya siktir et benim nerede olduğumu ya. Oğlum inşallah sesimi bastırmıyordur lan müzik. Vallahi hiç uğraşmak istemiyorum biliyor musun? Tamam, bizim bu ibneyi buraya doğru çektim. Ya bir sus amına koyayım. Ne kadar çok konuşuyorsun ki ya. Tamam hadi git sen. Bak daha oraya gidiyor ya. Oğlum sen beni sınıyor mu? Aha domuz orada. Dediğim gibi domuza dikkat etmemiz lazım. Domuz sıkıntı yoksa. Tamam domuz arkaya gitti. O daha bizi göremez. Boş ver boş ver, bir şey olmaz bir şey olmaz bir şey olmaz. Lan sus. Şunları ver bana hemen hızlıca. Bunlar lazım çünkü. Seni almam lazım kanka. Hemen bir tık vurabilir miyim? Granny mantığı yapmışlar bunda. Tamam. Şunu hemen şuradan şey yap. Bu buraya kadar inecek. Ben de ardından buradan vuracağım. Geliyor. Geldi. İn bakayım. Hadi görüşürük. Oğlum bu çok tepki veriyor lan bu arada. Böyle vurduğum falan. Granny bu kadar tepki vermiyor mesela. Bak buraya iniyorsun. Buraya geliyorsun. Orospu çocuğu görüyor musun ne yapmış? Şimdi öncelikle kova vardı burada bir tane. Bir sus. Kova vardı burada bir tane. Nerede o? Ananı. Kova nerede lan? Ha. Tamam kovayı hallettik. Şimdi şunların hepsini şu yolun ortasına atmam lazım. Bunu da hemen oraya atacağım. Bak buradan alacağım bazı malzemeler var. Bunları kullanarak biz bir şekilde bu kızı geri eski haline çevireceğiz. Nasıl becerdiyse, yani nasıl yaptı bilmiyorum ama yani çocuğu domuz yapmış. Oğlum Fransızca mı konuşuyorlar? Hiçbir şey anlamadım. Şunu da ver. Bu arada bunu yere atınca çıkan ses, işte neydi onun adı? Bu psikopat Ant'tan uyarlandı ya Mr. Meat. Hani psikopat Ant'ı daha sonra ananı sikeyim bu uyanmış lan. Gel gel şuraya gel. Neydi ben de onları alana kadar bari en azından şu domuza şunu vereyim de. Domuz uğraştıracak ya. Domuz zor. Domuz bayağı bir uğraştıracak. Domuz gördü bile, geliyor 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 geliyor. Buraya kadar gelemem lan. Allah'tan geri zekalısın.
Girdim buraya. Bana daha bir şey yapamam. Dolabın içerisindeyim. Hakikaten bu kadar kısa sürede acaba dolabın... Ananı s**eyim. Domuz nerede lan? Lan? Oğlum domuz gitti. Domuz domuz. Haberin olsun. İnşallah geri spamlanıyordur. Oğlum domuz nerede? Domuz burada. O benim ölmem lazım. Benim yapacağım bir şey yok domuzun yerine gelmesi için. Oğlum siktir git la. Bıraksana peşimi. Oğlum hala mı sinirlisin lan ba? Şuradan geçsem. Yardır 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 yardır. Yok, domuz benden hızlı, yapacak bir şey yok. Gene gittik, yapacak bir şey yok. O zaman ne yapacağım? Benim hızlıca dolaba girmem lazım. Da bu sefer sıkıntılı yerde doğdum. Neyse. Ha gerçi yok lan, iyi yerde doğduk aslında. Nerede bizim reis? Gel gel. Senden de daha işimiz var, gel. Ha görmüş lan. Görmüş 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 görmüş. Kapat şunu. Kapamadık. Hemen hızlıca. Bak çok hızlı yapman lazım bunu. Grande'deki gibi değil. Burada çeviriyorsun, 2 saat bekletiyor falan. Tamam. Kovaya ananı sikeyim. Oğlum öyle gelme lan bir anda. Vallahi korktum ha. Şimdi kovaya içinde ne olduğunu bilmediğim bir sıvıdan doldurduk. Bak sürekli ses çıkarıp durma. Benim sesimi bastırıyorsa yemin ediyorum seni gebertirim ha. Normalde bu videoyu önceden çekmiştim bu arada. Yarısında yanlışlıkla oyundan çıkmıştım. Daha sonra devamını sonra çekerim diyordum. Daha sonra baktım ki o kayıtta da ben ses şeyini açmamışım. Mikrofonu açmamışım. Sesimi kaydetmemiş. Gel gel. Gel gel buradayım. Ya oğlum gerçekten Psikopatan çok güzel oyundu da onun böyle bir şeye çevirdiler ya, üzülüyorum biliyor musun? Sus. Şurada önemli bir şeyler söylüyor. Şimdi bunu da şuraya attım. Bizim şeyi almam lazım. Şu dartı almam lazım. Ki bizim psikopat değildi lan bu gerçi. Lan ananı avradın neydi la o oyunla? Ha bir arada bilmeyenler varsa açıklama kısmındaki kanalımdan gidip Koktürk zaten Koktürk Official yazıyor. O kanalın adı başkaydı da değiştirdim sonradan. Oraları kurcalamayın. Devrettim işte kanalı. Bir benim yerime başkası videolar çekiyor. O da işte 2-3 sene Psikopat Hunt videosu çekti. Güzel de oynuyor ha şerefsiz, yalan yok. Domuz beni gördü mü ne? Yok yok. Aman aman aman. Öyle bir şey olmasın, domuza yakalanırsak sede biterik biliyor musun? Gel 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 canım benim gel. Siktir git şimdi. Yapacak bir şey yok vallahi. Senden bir derdim olduğundan değil de aslında gerçi senden bir derdim var. Senin ben... Ananı sikeyim. Gelme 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 gelme, gir gir gir. Giremedim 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 giremedim. Tipiniz. Şunu devir. Domuz direkt buraya koşarak gelecek. Bak orada yavaş yavaş geliyor. Bunun kokusunu mu alıyor artık, bir şeyini mi alıyor ne? Koşarak geliyor. Çabuk.
Koş. Koş. Direkt şuraya çık. Güvenli yere çıkmam lazım. Tamam. Bizim reis herhalde uyandı geri. Yani uyanmış olması lazım. Neyse, bok lazımdı bana hazır. Onu da aradan çıkarmış olduk. Şunu ver. Buna ihtiyacım var. Domuza yakalanmadan şuraya girmemiz lazım. Buraya gireceğiz. Hemen hızlıca şurayı açacağız. Aç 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 aç. Aç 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 aç. Bizim şerefsiz ayakta olduğundan sorunumuz var işte şu an. Yani uğraşacak biraz. Bak bu ibne burada iksir miksir bir şeyler yapıyor. İnsanları burada domuza çeviriyor. Nasıl beceriyor ben de bilmiyorum. Oğlum nasıl yapmış lan şunu, baksana. Sen burada yat. Burada kal biraz. Şu kapıyı da kapatayım. Ben hemen hızlıca gideyim. Boku aldık zaten. Domuzu indirmem gerekiyor ya. Domuz kaldı geriye bir tek. Domuzu da indireceğim zaten. Şunu şuraya at. Bu burada dursun, lazım olacak zaten. Şöyle şunu da. Bizim o şeyde neydi onun adı lan? Adını unuttum ha. Bizim o et adamı da öldürmemiz lazım. Onun için bunu da buraya at. Bok da burada dursun. Lazım olacak nasıl olsa bunlar. Hemen buradan silah al. Silah hemen hızlıca mermile. Ardından alacağımız birkaç parça falan var. Daha işimiz çok yani, kısaca anlayacağın türden söyleyeyim. Ben bazen konuşurken bir yavaşlıyorum. Niye oluyor onu ben de bilmiyorum. Şimdi şunu ver. Bu bana lazım. Burada bir tane Mr. Meat Key olacaktı. Yani et adamın anahtarı vardı. Dolabın anahtarı falan. O hala burada mı bilmiyorum. Nerede o? Aa, buradaymış. Tamam, bunu da aldım hemen hızlıca. Şöyle at şunu şuraya. Bunu al. Bunu buraya at hemen hızlıca. Et adamın anahtarı. Al hemen hızlıca. Et adam da gelecek. Geldi. Geldi. Gelsin, sorun yok, sorun yok. Zaten öldüreceğim ben onu. Gel buraya. Tamam. Ben hemen aşağı düştüm. Şunu da kapattım. Tamam, bunu da attık. Şimdi seni benim öldürmem lazım ama uzaktan mı öldürsem gerçi fark etmez. Ben seni öldüreyim de. Artık nerede öldüğünü, nerede geberdiğini pek bir şey yok. Gel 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 gel. Tamam. Hemen hızlıca gidip o çocuğu benim şey yapmam lazım. Şunu da hemen şöyle görebileceğim bir yere atayım. Hemen hızlıca şu çocuğu yerinden çıkarmam lazım. Elma sepetimi de elime alayım. Elma sepetim de lazım olacak nasıl olsa. Tamam. Elma sepetini şimdi alabiliyorum. Hemen seni çıkarayım. Hemen yukarı çıkmamız lazım. Domuz beni depelerse oyun biter. Bak domuzun beni depelememesi lazım. Lan nereye gidiyorsun gerizekalı, ben buradayım. Gel gel. Lan gel. Oğlum gelsene. Gel. Gel, seni öldürmek istesem bunu çoktan yaparım, gel. Çabuk gel. Hadi evladım. Hadi hadi gel. Domuz yapmış kıza. Amına kodumun psikopatı. Gel gel gel. Lan ne bekliyorsun? Gelsene. La gel. Ana 2 saat uğraştırıyor beni ya. Attım bunu buraya, sen bunu ye. Hemen hızlıca bizim üstadı reisi kralı çağırmam lazım. Ardından da domuzu indirmem lazım. Bizimkini çağırdım. Geliyor. Domuz gel buraya. Domuz.
Bekle hocam, geliyorum hemen. Geliyorum hocam, bekle. Geliyorum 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 geliyorum. Geldim. Aynen aynen, orospu çocuğunun teki vallahi. Yürü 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 hocam, gözünü seveyim sana bir şey olmasın. Hadi. Hadi hadi. Geliyor mu lan sen gerizekalı? Ha tamam. Hocam yürü, çok konuşmaya başladın gene. Ananı sikeyim, orospu çocuğu uyanmış. Gel gel. Buradayım gel. La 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 ananı sikeyim. Beyler son gündeymiştik lan. Orospu çocuğu ayağımı kesmiş. Senin ben ananı sikeyim. Ben kaldığımız yere kadar tekrar geri geldim. Sorun yok beyler. Kaldığımız yerden devam ediyor. Hemen şurayı tekrar bir açak. Sen bir sus. Bir sus bak, sabahtan beri susmuyorsun ha. Delirtiyorsun beni. Hadi çabuk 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 kaldır kaldır. Çık içinden hemen sen de. Hemen hızlı hızlı devam etmemiz lazım. Bu arada ben ikinci gündeyim galiba. Benden niye korkuyorsun amına koyayım? Koskoca adam elinde etle seni doğuyor. Ondan korkmuyorsun, benden korkuyorsun. Senin ben kafanı sikeyim. Gel buraya. Gel buraya özürlü. Oğlum gel. Ay Apple'ına da sana da. Gel. Daha et adamı da öldüreceğim ben. Gel. Seni şimdilik ne yapayım? Sen şurada takıl şimdilik. Şimdi önce domuzu halletmemiz lazım. Şurada domuzun silahı hazır. Gel buraya. Gel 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 gel. 120 saniyemiz var. Çok iyi değerlendirmemiz lazım. Domuz nerede? Tamam, domuz da gitti. Hemen hızlı hızlı şeyleri almam lazım. Acele etmemiz lazım beyler. Kısaca acele edecek. Yapacak bir şey yok. Hemen şu içeriden bizim şu puşt abiyi çağırmam lazım. Daktır maktır bir şey diyor. Gel buraya. Gel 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 gel. Bizimki geliyor ha. Seni eski haline getirmeye çalışacak. İnşallah başarabilirik. Çok konuşma, hadi yürü. Çenen değil elin çalışsın. Et adam gelirse hepimizinkini koruruk sonra. Neredeyim la ben? Hah. Oğlum adamın cesedi şurada duruyor. Koşun amına koyayım. Domuzu zaten 2 saatten önce öldürdük. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Ananı sikeyim, domuz uyanmış ki. Hocam yürü hocam. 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 Tamam, domuz buraya bakmıyor. Hocam yürü hocam hocam. Gözünü seveyim yürü hocam. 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 Geliyor mu lan sen? Ha tamam geliyorsun. Tamam. Seni de şuraya atıyorum. Hemen geliyorum beyler, bekleyin. Silah çek. Silah çek, silah çek. Geri zekalı. Geliyor geliyor. Gelecek gelmekte olan bekleyin. Gelecek gelmekte olan. Hocam siz yürümeye devam edin. Ben arkadan geri zekalıyı alıp gelirim birazdan. Bekleyin siz. Şunu almam lazım çünkü hocam. Hocam yürüyünsene. Niye bekliyorsunuz 2 saat? Zıkkım lan sen orada. Uyan sen hemen. Bak 2 saat seni beklemek istemiyorum. Hadi.
Tamam, artık o bize hiçbir şey yapamaz. Gel buraya. Gel evladım gel. Elmayı seviyorsun. Tamam, elma güzel. Ben de seviyorum. Bedava olursa daha güzel olur ama. Gel buraya. Tamam gel gel gel. Hocam yürüyün sene, 2 saattir size sesleniyorum. Yürüyün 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 yürüyün. Yürüyün, kıza bir sağamağa içinde bok olan suyu içirecekti. Seni buraya atıyorum. Tamam. Bu su. Bu da bok. Sıra sizde hocam. Oğlum boklu suyu içiriyor çocuğa şimdi. Anası babası ne diyecek ki? Gerçi anası babası bu durumda görmesinde daha iyi. Aa, oldu, işe yaradı, tamam, bir sorun yok. Yan etkileri falan gecenin 3'ünde falan durduk yere canın elma çıkar. Ha bir de gece kabus falan görün. Bunun psikolojisiyle zaten hayata nasıl devam edeceğimi bilmiyorum. Ki bunun ikinci oyunu da var. Bunun bir sonu daha var. Ben hemen videoyu kapatmadan size o sonu da göstereceğim. O sonu da göstereyim, ondan sonra tamamen kapatak videoyu. Şimdi de aynı sonun bir farklı varyasyonunu göstereceğim şimdi size. Bak gene böyle boku al koy. Şu bizim okunmuş suyu da buraya koyuyor. Ardından böyle gene bizim hoca geliyor böyle başına. Hadi hocam. Valla büyü yapıyor gibisin de neyse.
Yes, it works. It works.
I am a normal girl again.
Böyle buradan çıkıyor. Bak buralar normal. Biliyorsunuz arabaya biniyor. Arabaya biniyor diyor. Buraya kadar normal. Bundan sonra farklı bir sahne giriyor bak.
How is it possible? No, cannot be. You will see. I will chase you until the end of my days.
Oğlum bu araba çalışıyor muymuş lan?
You
Bak bunu ilk defa görüyorum mesela. Ardından da bu şekilde oyun bitiyor. Bu sonu nasıl yapabileceksiniz? Ha bu arada dediğim gibi bak. Keplerians, bu da Calypso Games. Psikopat Hunt'ın yapımcısı daha sonradan oyunu Keplerians'a devretti. Böyle bir şey yaptılar. Neyse. Bu dediğim sonu nasıl yapıyorsunuz? Bunu anlatayım. Şimdi öncelikle bir tane kalpli kapılı pembe bir tane tuvalet var. Onun yanındaki kasaların üstünde bir sayfa var. En üst katta hatırlıyorsanız penseyle açıp çıktım çatıya çıkıyor ya. Çatıda eğer sol tarafa doğru giderseniz orada bir tane daha gizli oda olduğunu görüyorsunuz. Orada da bir sayfa var. Panoya asılı, onu alıyorsunuz.
Ardından orada salonda televizyonun önünde pizza kutusunun altında bir tane var. Onu alıyorsunuz. Bir de bizim bir oyuncak vardı ya hani şu oyuncak balerin. Onun olduğu odada hemen sol tarafta bir tane komodin var. Onun üstündeki sayfayı alıyorsunuz. Bu şekilde bu sonu yapıyorsunuz. Eğer onu yapmazsanız az normal bizim sondaki gibi. Ama eğer onu yaparsanız bu sondaki gibi oluyor. Ya bunu da göstereyim dedim. O zaman arkadaşlar bu videoluk var olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like, abone olarak kanalıma destek olabilirsiniz. Bu video bayağı bir yordu. Çünkü nereden baksan şu an 3,5 saattir falan oyun oynuyorum. Hakikaten oturduğum yere yapıştım amına koyayım. Onun için bu videoya sizden gene dediğim gibi 10, 15, 20, 30, 40, 300 bin.
Bugün o kadar değil. O kadar değil hocam. Hocam o kadar değil.
Bekliyorum bir şeyler ya. Bir şeyler yaparsınız diye bekliyorum. Neyse. Ben gidiyorum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet.